Sevgili yükselen Oğlak, gökyüzünün fısıltıları sizi kariyer ve yuva arasında bir dengeye davet ediyor. Sabahın erken saatlerinde Ay Terazi burcunun birinci derecesindeyken Uranüs ile üçgen açı oluşturuyor. Bu durum kariyer yolunuzda beklenmedik bir esinti getirebilir. Belki de rüzgarın estiği yöne göre bir rota değişikliği yapmanız gerekecek ya da hiç ummadığınız bir fırsat kapınızı çalacaktır. Öğleye doğru Ay Terazi burcunun yirmi sekizinci derecesindeyken Plüto ile üçgen açıya giriyor ve bu, yuvanızın kalbinde köklü bir dönüşümün tohumlarını ekiyor. Evinizde ya da aile içinde derin bir değişim yaşanırken, bu durum sizi daha güçlü ve köklerinize daha bağlı kılacaktır. Saat bir buçuk civarında Ay ile Merkür'ün Terazi burcunda kavuşum yapması, kariyer hayatınızda söylediğiniz her kelimenin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bugünkü konuşmalarınız, kariyerinizin geleceğini şekillendirebilir. Ahenkle ve özenle seçilmiş sözleriniz, hedeflerinize ulaşmanız için size yol gösterecektir. Akşam saatlerinde Merkür Terazi burcunun otuz dördüncü derecesindeyken Kupido ile kare açı yapıyor. Bu durum kariyer hedeflerinizle ilgili bazı hayallerinizin gerçeklerle çelişmesine neden olabilir. Hayal ve gerçek arasındaki bu küçük dans, sizi bazen yorabilir. Ancak unutmayın ki gökyüzü her zaman en doğru yolu gösterir ve siz bu yolda yalnız değilsiniz. Umarım kalbinizdeki huzur hiç eksik olmaz.